Türkiye'nin en önemli turizm merkezlerinden biri olan Denizli'deki Pamukkale'de de Kurban Bayramı'nda tatile gidecekler için o bölgede de hazırlıklar yapıldı ki özellikle koronavirüs tedbirleri ön plana çıkıyor.
Beyaz Cennet Pamukkale yaklaşan Kurban Bayramı öncesinde tatilcileri bekliyor. Denizli Pamukkale'deki travertenler UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde yer alıyor. 4 günlük bayram tatilinde turistlerin yoğun ilgi göstermesi beklenen bölgede oteller dolmaya başladı.
Çok güzel, anlatıldığından daha da güzel. Herkesi bekleriz, buyurun gelin.
Pamukkale'de hijyen tedbirleri de en üst seviyede tutuluyor. İçeriye maskesiz girişlere izin verilmiyor. Her giren ziyaretçinin ateşi ölçülüyor ve aynı zamanda birçok noktaya da dezenfektanlar yerleştirildi.
Travertenlerde dolaşan turistler fotoğraf çektirdi, manzaranın tadını çıkardı.
Çok güzel buldum. Türkiye'de gezdiğim en güzel yer diyebilirim. Gerçekten gelip görmek benim için muhteşem bir duyguydu. Muhteşem, çok güzel bir yer.
Pamukkale'yi geçen yıl 2 milyon 580 binden fazla turist ziyaret etmişti.